Çernobil kazasının otuzuncu yıl dönümü olan işte yirmi altı Nisan'da yapmak istediğimiz mitingi işte tatil gününe gelmesi, gelmemesi nedeniyle, mesai gününe gelmesi nedeniyle yirmi dördünde pazar günü yapacağız. Bununla ilgili Sinop Nükleer Karşıtı Platform olarak bir ay öncesinden emniyete tüm müracaatlarımızı yaptık ve bu konuda hiçbir problemimiz olmadı. İzinlerimizi aldık. Bir haftadır, on gündür de işte yoğun bir şekilde tüm ilimizin her tarafına afişlerle, bildirilerle, el ilanlarıyla donattık. Donattık ve mitingimizi tüm kamuoyuna duyurduk. Bu konuda da yerel basında da bazı haberlerimiz çıktı. Şimdi hem bunun bizim birinci ağızdan duyulması hem de mitingimize çağrı olması açısından Sinop'taki basınımızda, yerel basınımızda bir kahvaltı yapalım dedik. Bunun için katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz. Şimdi bilindiği gibi biz ayın yirmi dördünde yapacağımız mitingi Sinop'ta bazı kişilerin olur olmadık e, tahriklerle bir şeyler yazdıklarını duyuyoruz basında, basında olsun, işte sosyal medyada olsun. Buradan bir kez daha tüm Sinop halkını sesleniyoruz. Yani bu tür şeylerle, yani bu mitingimize gölge düşürmeye çalışmasınlar. Sinop'taki miting tüm Sinop halkının nükleer karşıtlarının ortaklaşa yapmış olduğu bir miting. Onun için hiçbir şekilde şu siyasinin, bu siyasinin veya bu örgütün hegemonyasında gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Bu konuda bu arkadaşlara da buradan bir kez daha sesleniyoruz. Yani bu tür e, polemiklere ve provokasyonlara sebep vermesinler. Şimdi tabii biz e, basınımıza yani uzun bir çağrı, mitinge çağrı metnimiz vardı. Bu metni biz mail olarak da atabiliriz. İsterseniz veririz. Hani sizin biliyoruz şimdi dokuz otuzda başka bir yerde daha basın toplantınız var. Onun için yani şey burada yani uzun bir metin okumak yerine, mitingin içeriğini söylemek yerine yani bu konuda şey yapalım. Bir de bugün bizim on yedi on beşte e, nükleer karşıtı platform olarak Komur grubunun bir açılışı olacak burada. Canal Hoca gelecek. Orada da basınımızı orada da bekliyoruz.
Biz de yirmi dört Nisan'da yapılacak olan nükleer santral karşıtı mitinge katılmak üzere Sinop'a geldik. yirmi dört Nisan saat on birde Uğur Mumcu Meydanı'nda olacak ve yukarıdan bir yürüyüşle başlayacak. Bir e, kortej yürüyüşüyle devam edecek. Bir sonucunda bildiğim Diyojen heykelinin yanından başlayacak yürüyüşten sonra burada saat on birde e, mitingimiz olacak.
Gölge.
Ben de e, Sayın Hocamın söylediği gibi bu siyasallaştırılmadan siyaset üstü bir miting olacağını düşünüyorum ve böyle olması gerektiğine inanıyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim ama bu işin e, partiler üstü, siyaset üstü bütün e, Sinop halkının el birliğiyle, tüm Türkiye'nin el birliğiyle bertaraf edilmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Biz de buna müsaade etmeyiz. Hiçbir siyaset, yani burada bayrak açmaya kalksak en fazla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı açılır ama ben bunun bile olması gerektiğine inanmıyorum. Çünkü burada e, sadece bir parti değil, bütün Sinop halkının ortak bir olgusuyla nükleer santrali ne Sinop'a ne Türkiye'ye, dünyanın hatta hiçbir yerine kurulmaması için buradaki platform mücadelesini sonuna kadar verecek. Teşekkür ederim.
Çok az.
Ölen Soner Güneş yolunda.
otuz tane çok değerli karikatürler var. Uluslararası düzeyde. Onları sergileyeceğiz. Üç gün boyunca.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.